Merhaba arkadaşlar. Evet, uzunca aradan sonra sektörel analiz videolarına başlayalım. Aracı kurumlarda durum nedir ne değildir ona bakacağız. Aracı kurumlar biliyorsunuz borsada işlem gören şirketlerin alınıp satıldığı ve buna aracılık eden kurumlar. Bunların kimileri halka arz yoluyla e, halka arz olmuşlar yani, değil mi? E, şirket payları borsamızda alınıp satılıyorlar. Peki bunların içerisinden ciddi anlamda e, hangileri ön plana çıkmış? Hangilerinin e, daha böyle e, karlılığı yüksek e, diye baktığımızda şimdi güzelce bir analiz yapalım. E, normalde baktığımızda kaç tane hisse var? dokuz tane hisse var. Şimdi bu dokuz tane e, hissenin, dokuz tane aracı kurumun e, tamamı e, listemizde. Herhangi bir kısıtlama getirmedim. Hani şu şundan küçük, şu şundan büyük şeklinde bir kısıtlama getirmedim. A bir Kapital, Gedik, Global Menkul Değerler, Info, İşmen, e, Osmen, Oyak Yatırım, Şeker ve Tera olmak üzere e, dokuz tane şirketimiz var. Biz bunu eski şekliyle yapalım. Çünkü e, FinTables'ta e, çok da güzel şeyler koymuşlar. Hani bir haftalık getiriden tutun, bir aylık getirisine, son beş yıllık getirisine. Biz uzun vade yatırımı e, daha böyle ön planda tuttuğumuz için bu şirketlerin de beş yıllık getirilerine bir odaklanalım. Yani beş yıllık getirilerine baktığımızda ciddi anlamda yatırımcısını memnun etmiş mi, etmemiş mi? Hangisi daha e, güzel bir e, şey sunmuş? Biz ona bakalım, o şekilde hareket edelim. Şimdi hemen e, Excel tablomuzu ekranımıza alalım. Şunu bir e, atalım, değil mi? Excel tablomuzu alıyoruz. Evet, şimdi Excel tablomuzda biz bunu biraz daha sadeleştireceğiz. E, son beş yıllık getiriyi alacağız. E, diğerlerini çıkaracağız. Son beş yıl içerisindeki durum ne, ona bakacağız. Fiili dolaşım oranlarına bakacağız. Ve en önemlisi bazı kıstaslar işte öz kaynak karlılığından, aktif karlılığından, yıllık kar değişiminden, yıllık net kar değişimine kadar, şöyle biraz daha açtığımda daha iyi anlayacaksınız.
E, genel olarak baktığımızda mesela yıllık net kar değişiminden baktığımızda birçok şirketin e, eksi değerlerde olduğunu görüyoruz. Niye eksi değerlerde olduğunu görüyoruz? Geçen yıla oranla, hani bir önceki yıla oranla borsamızdaki işlem hacimleri çok daha düşük olduğu için e, haliyle e, aracı kurumlarında karlılıkları ciddi anlamda düştü. Aynı zamanda işte maliyetleri arttı. İşte, e, işte nedir, çalışan giderleridir, S S K e, girdileri, şeyleri, primleridir falan. Bunların maliyetleri artarken işlem hacimleri de düştüğü için burada geçen yıla oranla daha az e, karlılık görülebilir. Bu durumda bu çok da önemli bir kıstas demeyeceğiz. Elbette önemli bir kıstas ama e, önemli bir kıstas demeyeceğiz. Çünkü hepsi aşağı yukarı aynı pozisyonda gidiyorlar. Hepsinin eksilmiş. Peki öz kaynak karlılığına baktığımızda hangi şirketler birinci sıraya e, gelir dersek Tera burada açık ara öz kaynak karlılığında diğer şirketlerden ayrışmış. yüzde otuz altı gibi bir öz kaynak karlılığına sahip. Yine burada e, şaşırtmıyor bizi. yüzde yirmi iki ile İşmen ikinci sırada, yüzde yirmi ile Osmen üçüncü sırada geliyor. Ve yine baktığımızda aktif karlılık dediğimizde bu defa birinci sırada e, Osmen gelirken e, ikinci sıraya e, İşmen geliyor ve üçüncü sırada da yine Tera e, menkul değerler geliyorlar. Şimdi üç tanesi. Peki piyasa değeri, defter değeri oranlarına baktığımız zaman hani e, ne diyeceğiz? E, burada zaman zaman da eğitim gibi e, videolar da yapıyoruz değil mi? Yani piyasa değeri, defter değeri illaki birin altında olsun, çok ucuz olsun mantalitesiyle gittiğimizde belki de büyük kazançları da kaçırabiliyoruz. Onun için piyasa değeri, defter değeri önemli mi? Önemli. Tek başına yetiyor mu? Tek başına yetmiyor. Yani bir şirketin ucuzluğu tek başına bize o şirkete yatırım yapmamız açısından yetmiyor. Mesela burada baktığımızda sıfır seksen dört piyasa değeri defter değeriyle A bir Kapital gelirken ama aktif karlılığında veyahut da öz kaynak karlılığında diğer şirketlerin çok daha gerisinde kaldığını görüş-, görüyoruz. Ama fiyat kazanç oranında dokuz otuzlara gelmiş. Burada bir e, hani e, iyi de bir e, ivme e, kazanmış diğerlerine göre. E, muhtemelen net kar değişimini e, vermemişler. Onu da görseydik çok daha iyi olurdu. Onun için çok fazla bir şey diyemeyeceğim. Bir de beş yıllık e, yeni bir halka arz olduğu için beş yıllık e, verileri de yok elimizde. Elimizde beş yıllık verileri olanların hangisi diye baktığımızda bu beş yıl içerisinde bize yüzde bin ve üzerinde getiri sağlamış kaç tane şirket var diye baktığımızda neden yüzde bin? Çünkü yüzde bin e, son beş yıllık altınla kıyasladığımda altın e, işte üç yüz kırk lira olan gram altının fiyatı bugün üç bin dört yüz liraysa yüzde bin gibi getiri sağlamış. Ben borsadaki yatırım yaptığım şirketlerden ne beklerim? Bunun üzerinde bir e, getiri beklerim. Yoksa elbette ki altın risksiz, e, riski yani risksiz demeyelim de e, tamamen hiç sıfır risk demeyelim ama e, birçok anlamda kafamızın daha rahat olacağı bir yer değil mi? Ama şimdi böyle baktığımızda, kıyasladığımızda bakın burada global menkul değerler örneğin yüzde bin beş yüz kırk iki bir getiri sağladığı için bu mesela ön plana çıkabilir değil mi? Ama daha ön plana kim çıkmış? Ah, yine İşmen çıkmış. İşmen birinci sırada yüzde altı bin dokuz yüz otuz dört gibi bir getiri sağlamış. Hakikaten temettü de, düzenli temettü ödeyen de güzel bir şirket. Hani bugüne kadar e, yatırımcısını e, ciddi anlamda mutlu etmiş bir şirket. Bundan sonra mutlu eder mi etmez mi? O zaman işte İş Bankası'nın e, yani İş Bankası, iş e, menkul değerlerin, İş Bankası demeyelim, iş menkul değerlerin finansallarını inceleyeceksin. Diyeceksin ki yani bu e, yatırım hani aracı kurum şirketleri içerisinde e, ne kadar iş yapar, ne kadar iş yapmaya devam eder, bunu sürdürmeye devam eder mi etmez mi? E, ve bunun finansalları incelediğinde bundan sonra buna benzer bir getiriler olur mu olmaz mı ona bakacaksın. Yine aynı şekilde burada Osmen'in de e, son beş yıllık karı yüzde üç bin yüz altmış olarak ön plana çıkıyor. Şimdi piyasa değeri defter değerlerine baktığımızda bunların içerisinden şu hani üç tanesinin içerisinden en pahalı olan e, Tera. O zaman Tera'yı ne yapıyoruz? Şöyle kırmızı yapıyoruz. E, diğerleri nedir? Osmen en ucuz olan, hani e, getiri de son beş yıllık getiri içerisinde de gayet iyi bir yerde e, ve e, öz kaynak karlılığında, aktif karlılığında iyi bir yerde ve piyasa değeri defter değerine de bakaraktan bunlar içerisinde daha ucuz olan. Ondan sonra hangisi geliyor? İşmen geliyor ve e, yine yüzde bin beş yüz kırk iki ile e, ön planda olanlardan bir tanesi global menkul değerlerinde e, piyasa değeri, defter değeri aşağı yukarı İşmen'le aynı paralel gidiyor iki altmış civarında. Fiyat kazanç oranları da genelde baktığımızda İşmen'in biraz daha yüksek diğerlerine göre. Osmen burada yine gayet güzel bir fiyat kazanç oranına sahip. E, fiyat kazanç oranında yine aynı şekilde e, A bir Kapital. Son zamanlarda A bir Kapital'de de e, şimdi karlılıklarına baktığımızda e, eğer ki finansalları inceleyecek olursak muhtemelen orada bir artış olmalı ki e, fiyat kazanç oranı da gayet e, daha iyi bir yere gelmiş olsun ve yine piyasa değeri, defter değeri açısından da en ucuz olan şirket olarak ön plana çıkıyor. Evet, aracı kurum dağılımı videomuz bu kadar olsun. Bu şekilde diğer sektörleri de yavaş yavaş vakit buldukça incelemeye çalışalım. E, faydalı olur diye umut ediyorum. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.